Bugün 10.000 ile 15.000 arası anakart önerisiyle karşınızdayız. AMD ryzen 7000 serisi işlemcilerle uyumlu, yüksek performanslı ve dayanıklılığıyla öne çıkan, 6400 MHz, OC, DDR5 bellek desteği sunan, ATX form faktöründe bir anakarttır. Intel'in en yeni işlemcilerini destekleyen, yüksek hızda DDR5 bellek ve Thunderbolt 4 gibi gelişmiş özelliklere sahip, oyuncular ve içerik üreticileri için tasarlanmış güçlü bir ATX anakarttır. AMD ryzen 7000 serisi işlemcilerle uyumlu, 8000 MHz kadar overclock desteği sunan DDR5 bellek ve PCI 5.0 gibi son teknoloji özelliklere sahip, yüksek performanslı ve genişletilebilir bir ATX anakarttır. Oyuncular için tasarlanmış, güçlü bir anakarttır. En yeni Intel işlemcileriyle uyumlu, hızlı bellek ve gelişmiş bağlantı seçenekleri sunar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.